Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynuyoruz. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, geldim. Ve Chapter 1. New Game diyerek başlıyoruz. Evet, taktık. Evet.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Bir tane abimiz var.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Bir şeyler diyor. İngilizce konuşuyor. Bir şey anlamıyorum.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime!
Poppy Playtime.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy.
Poppy.
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Saçlarını bile tarayabiliyormuşuz.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
6 dolarmış sadece.
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Oha, bu çok eski lan.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person.
Oğlum vallahi çok eskiydi.
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
Bu belediye de 3 dolarmış.
What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Ne oluyor? Bakalım, korkunçlaşmaya başlıyor bile. Şimdi oyunun 2024'teki hali. Şu. Tamam. Burası neresi? Kardeşim bu ne? Bu ne? Bir tane tren var. Böyle çok çok geziyor. Adam geziyor vallahi. <laughs> Bu ne? Burada bir şifre var. Bir dakika, yoksa o trende bir şeylik mi var? O trene iyicene bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sanırım kod yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Yeşil. Allah yanlış seçtik. Dur kafadan at. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Vallahi açıldı mı? Vallahi açıldı. Ya şuraya burada bir kaset var. Al şunu. Şuraya mı takacağız? Tak. Ha, taktık. Poppy Playtime. Evet, Grand Punch diye bir şey varmış. Ne? Ne? Şunlara oturamıyorum ki ben. Lan oğlum bir oturamıyorum. Lan oğlum. Gene çarpacağız ama neyse. Poppy Playtime. Şunu. Al. Lan bir tane verdi sadece. Kanka neden bir tane verdin? Ayıp değil mi? Lan ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ha orada el varmış. Buna mı basacağım? Ne oluyor böyle? Bu ne? Ha şu anda açılıyor kapı. Şuradaki kapı açılsın. Adamlar diyor ki oyun yükleniyor. Tamam. Oy reis geldi. Oy reis gelmiş. Ne yapıyorsun? Ha çak diyor. Gel lan. Çak bir beşik. Anam çaksana. Lan bundan birazcık korkuyorum ama. Ana lan ne oldu oğlum? Lan. Ne oldu lan? Bir ses geldi. Anahtar. Kardeşim teşekkür ederim. Adam bize anahtar verdi ya. Burada ne yapacağız şimdi? Poppy Play. Ne dediklerini anlamıyorum. Bana Poppy çiçek demek. Şu kızın adı Çiçek. Evet. Şimdi oğlum burada ne yapacağız? Ne yapacağız burada?
Ne oluyor? Bir etrafı bir gezelim, ne olmuş? Açamıyorum. Şu kabloları da düzenleyelim. Bu ne? Açtım. Bu nedir? Bu? Şu ne işe yarıyor? What the hell? Ne işe yarıyor bu? Bir etraflara gideyim. Aa! Bu ne? Elektrikmiş galiba bu. Elektrik bir şey lan bu. Galiba. Tamam. Bitti. Lan! Oğlum beni tırsıtmayın ya. Az önce buradaydı. Galiba bu oyunda tırsacağız. Ulan orada bir el vardı. Orada bir el vardı. Abi videoya sonra vallahi orada bir el vardı. Yemin ederim. Abi ben tırsmaya başladım. Bu oyunda altımıza edeceğiz galiba. Şöyle. Bu ne ki? Aa, burada bir şey var. Aldım. Ne oldu ki? Orada kırmızısı var. Ne? Ne? Bir tane daha var. Başka bir tane var mı? Aa, orada daha varmış. Elektrik gibi bir şey. Oğlum yolumu kaybettim. Yolumu kaybettim. Bu ne? Şunu. Abi niye terk ettiyseniz şuraları. Abi görüntüler çok karanlık. Şuna basıyoruz değil mi? Yok, buna basmıyoruz. Abi. Heh. Lan oğlum bu ne? Çık şuradan. Geldik bakalım. Ne yapacağız lan burada?
Ha, bunları çekiyormuşuz. Orada kırmızı el var. Kırmızı el. Kırmızı el var orada. Kırmızı el. Bak orada bir el var. Aa, bizi götürüyorlar. Tamam, verin kırmızı elimi. Ah, abi kendimize kırmızı elde taktık. Arkadaşlar ben 2 dakika sıçmaya gidiyorum. Arkadaşlar geldim ben sıçmaya geldim oğlum, çok korkuyorum ama. Burası neresi lan? Nereye geldik oğlum? Ne? Şöyle şuraya çıkayım. Allah. Oğlum bunu çıkamıyorum. Şuradan çıkamaz mıyım? Allah, minicik bacaklarım var minicik. Şuradan çıkabilir miyim? Ah şuradan. Evet. Ha, şuradan vereceğiz. Böyle mi? <laughs> Aa, tamam. Nasıl bir şey? Bu ne? Buraya mı vereceğiz? 2 dakikada bitti zaten. Burası mı açılacak? Lan oğlum gidiyoruz. Lan oğlum yürüyemiyorum. Oğlum yürüyemiyorum. Oyun beni götürüyor. Lan oğlum ne oluyor? Oyuncaklar düşüyor. Abi bu ne? Ne oluyor? Bir tane daha var. Allah. Tamam. Şunu bir verin bana. Ha, açtık. Bu ne? Bu ne? Burada bir tane daha kaset var. Bunu alalım. Verin bana. Bunu nereye koyacağız? Nereye koyacağız? He, şuraya. Koy bakayım.
Açıl.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
Ne lan?
factory?
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom door to anywhere in the world. Really amazing. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too.
Ne? Lan.
Sometimes though, I really, really wish I could go back.
Lan babaannemin eline benziyor.
To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older.
Arkadaşlar İngilizce konuşuyor, anlamıyorum.
I don't think anyone ever really feels like an adult. Your body just gets older and older, and then you die.
Oğlum. Ne kadar uzun.
Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those.
Ne diyor? Hiç anlamıyorum hiç.
So I guess everyone is always young relative to something, right?
All right, I think we're getting a little off track.
Bitti. Dur bir dakika. Bunu vereyim bir. Sevdim ha bu işi. Aa, orada bir şey var. Bu. Dur. Bir dakika, anladım. Anladım. Sen bir buraya gel kardeşim. Aa bak burada bir şey var ya. Şuradan gelirim ben. Ben direkt şuradan zıplarım. Geçerim. Bu kadar lan. Lan oğlum ne oluyor ya? Bir dakika yapmam lazım. Yapamazsan yapamam. Burayı yapamazsam ağlarım. Oturup ağlarım. Şöyle. Yes verdim. Ne oldu şimdi? Dur lan, elektrik şuradan gidiyor. Lan oğlum ne oluyor? Ama ben neden öyle yanlışladım?
Ne oldu oğlum? Ona mı basacağız? Ha, power bas. Tamam. Ne oldu şimdi? Ana. Bu şalterleri mi çekiyor? Ha, çekiyormuşuz. Oğlum ben neyim ya? Evet. Oyuncaklarımız gidiyor. Oyuncaklarımız. Tamam. Ha? Oyuncaklarımızı yeme. Oyuncaklarımızı yiyor. Ha, yok yemiyor. Ne yapıyor? Ya onlar yapılırken şu kutu şu birazcık çekebilir miyim? Ama bu ses ne? Senden mi geliyor lan? Bundan geliyor herhalde. Senin gözlerini çekerim. Oyuncağımız oldu bile. Şöyle alabilir miyim oyuncağımı? Oyuncağımı verin. Al. Tamam, bunu şimdi nereye koyacağız? Buraya mı? Uygun. Tamam. Geldik. Ananı avradını. Kaç. Nereye kaçacağım? Şuraya kaç. İnşallah doğru yerden gitmişimdir. İnşallah. Orada bir yer var. Anam gir şuraya. Allah'a peşimde. Oğlum o neydi? Oğlum. Oğlum o neydi ya? Tamam, bu sefer daha iyi kaçacağım. Bak yine geliyor, koş.
Kaç kaç kaç. Oğlum her taraf çok karanlık ya. Oyun. Oğlum ben ne yapayım? Her taraf çok karanlık. Vur. Koş. Girdim. Koş oğlum. Oğlum bunlar ne? Buradan gideceğiz. Ha, Huggy Wuggy orada. Koş. Oğlum bu oyun çok eğleniyor ya. Biz burada titriyoruz. Ne çekiyor? Lan! Allah Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Ağla bebeğim ağla. Ne oldu? 3 gün kaldı bayrama. Ona. Sen sana. Aa! Arkadaşlar. İzlediğimiz o şey. İlk izlediğimiz şey de bu. Bu şeyi görmüştük. Onun yanına gidelim bakalım ne olacak? Oğlum nerede? Go, go, no, stop. Stop, no, no, go. Bunlar ne ya? Ne? Buraya geldik. Oha. Abi burada Poppy yatıyor. O Huggy Wuggy'yi öldürdüm hadi. O mavi oyuncağı öldürdüm. Oğlum ne oldu? Bitti mi oyun? Aa, bitmiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ve aşağıdaki sağdaki videoları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın he. Ona göre.